Kayseri Şeker on yıllık süre içerisinde konuşmamda da ifade ettiğim gibi gerçekten Türkiye'ye örnek olacak güzellikte, değerde genel kurullar yaptı. Herhangi bir tartışma, olay olmadan genel kurullar icra ettik. Ama bugünkü genel kurulda maalesef e, özellikle gerginlik çıkartmak isteyenler e, ortamı bozmaya çalıştılar. İnsanların siniriyle oynamaya çalıştılar ve bazı ufak tefek e, gerginlikler olduğunu ben de duydum. Tabii keşke bu olmasaydı. E, bunu tasvip etmiyorum. Keşke olmasaydı. Ha şunu diliyorum. E, elbette demokratik ortamlarda, bu tür kuruluşlarda, siyasi e, kuruluşlarda olsun, bu tür sivil toplum kuruluşlarında olsun, muhalefetin olması en doğal iştir. En doğalı muhalefetin olmasıdır. Ama muhalefette de bir ahlak olması lazım, bir edep olması lazım, bir seviye olması. Muhalefet demek, muhalefet demek sadece iftira atmak, yalan dolanla algı oluşturmaya çalışmak demek değil. İnsanların haysiyetiyle, namusuyla, şerefiyle oynamak demek değil. İnsanların hak etmediği, hak etmediği bir şekilde itham edilmek değil. Nerede FETÖ'cü varsa Allah belasını versin. FETÖ'cü Allah belasını versin. Ben tabii bugünkü listemizde, karşı listede saygıdeğer, saygıdeğer bir hanımefendiyle yarışmak durumunda kaldık. Saygı duyuyorum. Öyle, öyle değerlendirmişler, saygı duyuyorum. Ben hiçbir hanımefendiye karşı en küçük bir olumsuz davranış içerisinde olmam. Söz içerisinde de olmam. Ama burada konuşma hakkı olmadığı halde divanın hoşgörüsüyle konuşmaya çıkan bir şahıs üye değilken konuşma yapmak için konuşmaya çıkan şahıs iftirada bulundu. Dedi ki Hüseyin Akay benim eşime vurdu. Ben kendisini bile değil eşini, kendisini bile oraya kürsüye çıkarken gördüm. Yani onun girme hakkı zaten yoktu. Ama böyle bir iftirada bulunuyorlar ve bu genel kurulu işte iptal ettirmek için, yaptırmamak için her türlü oyunu tezgahladılar. Ha diliyorum ki bundan sonra Kayseri Şeker'e yakışır, yakışır bir şekilde seviyeli, medeni, gerçekten e, Ehliyetli bir muhalefet olsun da biz de yanlışlarımızı varsa görelim, onları düzeltelim. Sürekli hakaret ederek, sürekli kooperatifi kötüleyerek, sürekli Kayseri Şeker'i kötüleyerek, Kayseri Şeker'i zayıf düşürerek kim ne elde etmek istiyor onu anlayamadım bir türlü işin doğrusu. Ama seviye maalesef bu. Diliyorum ki inşallah bundan sonra bu seviye düzelir, Kayseri Şeker'e yakışır, vakarda bir muhalefet ortaya çıkar ve biz de eğer kazanırsa elini kaldırırız havaya. Yani bugünkü yaşananlar, yani Allah muhafaza, yazık, gerçekten yazık. Kayseri Şeker'in çiftçisine hiçbir şekilde yakışmıyor. Çiftçisini zan altında bırakıyor. Kamuoyunda itham altında bırakıyor. Bunları Kayseri Şeker'in çiftçisi de Kayseri Şeker de hak etmiyor. Evet, bugünkü seçim sonucu daha tam kesinleşmedi ama görünen o ki yüzde altmış dört seviyesinde biz oy almış görünüyoruz. yüzde otuz altı seviyesinde de karşı taraf oy almış görünüyor. Katılım beklediğimiz seviyede değil. Yani e, on dört bin e, civarında bir oy kullanmış gibi görünüyor. E, bunun içerisinde iptal olanlar var. Oy kullanmadan gidenler var.
Evet.
Oy kullanmadan gidenler var. Tabii bunların hepsini biz değerlendireceğiz, analiz edeceğiz. Ama e, elbette katılımın düşük olmasının sebeplerini düşünmemiz gerekiyor. Birincisi, tabii bu yaz ortamında artık sulama ve hasat dönemine girilmiş olması, hala insanların pandeminin etkisinde kalması ya da belki işte bazı olumsuzluklardan, gerginliklerden insanların kaçınması sonucunda katılımın biraz düştüğünü görüyorum. Bundan iki bin, iki bin on yedi yılında, bundan önceki genel kurulda on sekiz bin beş yüz oy kullanılmıştı. Şimdi on dört bini birazcık geçmiş gibi görünüyor. Yani demek ki dört bin beş yüz civarında oy kullanımında bir eksiklik var. Bunların tabii değerlendirilmesi lazım. Evet, karşı tarafta aşağı yukarı beş bine yaklaşan bir oy almış gibi görünüyor. Biz iki bin on yedi yılında da bunu söylemiştik. üç bin altı yüz elli oy bize çıkmadı, karşı tarafa çıktı. Ha, bunlar bizim çiftçilerimiz, bunlar bizim bir parçamız. Biz bunları dışlamak, hor görmek, onları yani yok saymak gibi bir anlayış içerisinde olamayız demiştim. Şimdi dört sene sonra gene aynısını söylüyorum. Yani bize karşı verilmiş olan oylar da değerlidir. Onlar da bizim çiftçilerimizdir. İşlerinde bazı kötü niyetlerin e, tahriklerine kapılmış olsalar da, bazı kötü niyetler olsa da genel anlamda onlar bizim çiftçilerimizdir ve bu değerli Kayseri Şeker ailesinin değerli parçalarıdır. Biz eksikliğimizi bu manada gidermek için e, çalışmak durumundayız. Onları da kazanmak durumundayız. Onlara da en iyi şekilde hizmet etmek durumundayız. Anlayışımız bu. Yani bu çerçevede dört yıllık e, yeniden seçildiğimiz e, görülüyor. dört yıllık süre içerisinde bu eksiklikleri de giderecek şekilde bütün çiftçilerimizi kucaklayacak şekilde icraatlarımızı yapacağız. Kimseye ayrım yapmayacağız. Bizi destekleyenlerden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ta sabahın erken vakitlerinde gelip de gecenin bu vaktine kadar burada e, beklediniz, katkı sundunuz, e, oylarınızı verdiniz ve işe sahip çıkmaya çalıştınız. Onun için hepinize minnettarım, teşekkür ediyorum. İşte aslında bizim hep söylemek istediğimiz evet, yıllardır söylemek istediğimiz bu. Kayseri Şeker hem Kayseri'nin hem Orta Anadolu'nun hem şeker sektörünün hem Türk, e, Türk tarımının, Türk çiftçisinin ve Türkiye'nin çok değerli bir kurumu. Onun için bu kuruma hakkı da var, sahip çıkmak da mecburiyetinde. Burası çiftçi kuruluşu, milletin malı, kimsenin malı değil. Biz buranın emanetçisiyiz. Bugün bizi seçtiniz, seçtiniz. Dört sene görevimizi layıkıyla, emanete sahip çıkma anlayışıyla yapacağız Allah'ın izniyle.
Sağ olun.
Ama bu sadece bizim değil. Bu sadece bizim görevimiz değil. Bu şehirde, bu Orta Anadolu'da yaşayan herkesin böyle bir görevi var. Burası ona buna yem edilecek yer değil. Buraya gelip de çökülecek yer değil burası artık. Kayseri Şeker kurumsal, şeffaf, denetlenebilir, açık, halka açık, borsaya açık bir şirket bundan sonra. Sadece ulusal bir şirket değil, uluslararası bir şirket. Bu yolda ilerleyecek. Kayseri Şeker'i bu yolda ilerleterek ta, e, şeker sektörünün temel direği haline getirmek mecburiyetindeyiz. Bakın şeker sektöründe bazı kuruluşlar büyük sıkıntılar içerisindeler. Şimdi emperyalist kuruluşlar, emperyalist kuruluşların Türkiye'deki uşakları Kayseri Şeker'e saldırıyorlar. Bu saldırının amacını iyi değerlendirin aziz çiftçi kardeşlerim. Kayseri Şeker'de çökertirlerse Türkiye'de şeker sektörü komple çökecek. Bunu, bu sözümü lütfen altını çizin, iyi düşünün, iyi anlayın. Hüseyin Akay'a yapılan saldırı laf olsun diye yapılmıyor. Hüseyin Akay'a yapılan saldırı Kayseri Şeker'e çökertme saldırısı. Çiftçinin elinden koparma saldırısı.
Her şey vatan için, her şey vatan için, her şey vatan için. Hüseyin Akay bir tane değil, on tanesi, yüz tanesi feda olsun Kayseri Şeker'e ve çiftçisine. Ben bundan dolayı bir korku yaşamıyorum. Yani benim başıma çorap örmeye çalışıyorlar. Beni işte suçluyorlar, beni korkutmaya çalışıyorlar. Bunlardan dolayı korkmuyorum. Korkacak olsam şimdi elli kere bunun sonucu ortaya çıkardı. Kimse korkutamaz Allah'ın izniyle. Çünkü ben arkamda sizin gücünüzü hissediyorum. Allah'ın yardımını hissediyorum. Allah'ın yardımını, sizin desteğinizi hissediyorum. Onun için de bu mücadele çiftçinin ekmek mücadelesi. Adını hep koyuyorum. Yıllardır bunu söylüyorum. Bu mücadele çiftçinin ekmek mücadelesi. Ona buna kaptırılacak bir iş değil bu. Bu şirket ona buna peşkeş çekilecek bir şirket değil, ona buna yedirilecek bir şirket değil. Onun için herkes aklını başına alsın. Muhalefet yapanlar da edebiyle gelsinler, muhalefetlerini yapsınlar. Ben de onları anlamaya çalışayım, değerlendirmeye çalışayım. Ama ahlaksızca böyle saldırılar yaparlarsa hiçbir şekilde bizi yıldıramazlar. Ben belki acılar yaşayan, üzüntüler yaşayan bir insan olarak bu seçimde belki katılmayacaktım. Ama baktım ki ahlaksızca, alçakça saldırıyorlar. Öyle olmaz, böyle olur dedim. Aynı saldırıyı, aynı saldırıyı devam ettirirlerse yine yıldıramazlar. Öyle olmaz, böyle olur diyeyim demeye de, de devam ederim. Bunu da bilsinler. Hiç kimse de, hiç kimse de emperyalist şirketlere uşaklık yapmasın bu ülkede. Yani bana milliyetçilik dersi vermeye kalkanlar. Geçen söyledim. Benim milliyetçiliğimin zekatı onların topuna yeter.
Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, destek verdiniz, yeniden seçtiniz. Yeni bir ekibimizle beraber, yeni katılan arkadaşlarımızla beraber biz bu çiftçinin hizmetkarıyız. Hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu Kayseri Şeker'i Allah'ın izniyle daha ileriye götüreceğiz. Daha ileriye taşıyacağız. Sizlerin her an bu işe sahip çıkmanız gerekiyor.
Bu seçime katılmaktan biraz kaçınan çiftçilerimizi de bundan sonra kendimizi daha iyi anlatacağız. Görüyorum ki biz sahada biraz eksik kalmışız. Bu eksikliğimizi sorgulayacağız. Kendi kendimizin değerlendirmesini yapacağız. Eksikliklerimizi gidereceğiz. Bizden memnun olmadığı görülen çiftçilerimizi de inşallah tekrardan kazanacağız, bünyemize katacağız. Yani bizim şahsen hiç kimseye karşı bir husumetimiz, bir düşmanlığımız söz konusu değil. Ama düşmanlık yapanlara da boynumuzu uzatacak halimiz yok. Bunu da herkes böyle bilsin. Evet, gecenin bu vaktinde hepinize burada tekrardan sabırla dinlediğiniz için, katkıda, katkıda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Allah hayırlı eylesin. İnşallah yolunuz açık olsun.